Yalan sevgilere aldandık, kalplerimizi kandırdık, can yaktık ve yandık. İnsanlar ölümle cebelleşirken bizler espri yaptık, eğlenir olduk, keyfimize bakar olduk. Evimizde aşlarımız pişerken açları düşünemedik. Aç ve susuz, sıkıntı yaşayan insanların hiçbirini aklımıza getirmedik. Evlere kapandık, dışarıda evsiz olanları ise hiç hatırlayamadık. Klavye başına oturunca en iyi teknik direktör, en iyi siyasetçi, en iyi doktor, en iyi hoca olduk. Çok okuduk, okumayanları küçük düşürdük. Hiç okumadık, okuyanları hiçe saydık. İnsanlardan utandık, insanlardan çekindik, insanlardan korktuk ama Allah'tan korkmadık, Allah'tan utanmadık. İdeolojilerin aşırısına kapıldık ve kalplerimizi zehirlemiş olduk. İnsanlara sataştık, insanlara çattık, insanlara kızdık. İnsanlara kızmayla birlikte bölünmemizi, parçalanmamızı had safhaya çıkarttık. Kibir desen ayrı bir yapıya ulaştı. Her şeyin en iyisini biz biliriz dedik. Her şeyin en iyisini biz yaparız dedik. Bizden başka dünyada eşi benzeri insan yoktur dedik. Arkamızı, çevremizi göremez olduk. Gözlerimizle gördük ama kalplerimize göremedik. Kalplerimizi kapattık, kalplerimizi kararttık. Akraba, eş, dost ziyaretlerine gittik. Falanca insanı çekiştirdik. Falancanın malını konuştuk. Falancanın fakirliğini konuştuk. Falancanın sağlığını, sıkıntısını konuştuk. Hiç kendimize bakmadık. Hiç kendi sıkıntılarımızı düşünmedik. Hiç destek olmayı maalesef düşünemedik. Bencilliğimizi kine dönüştürdük. Yalnızca hep bizim olsun, her şey bizim olsun. Her şeyde biz kazanalım, bizden başkası kazanmasın. En iyisini biz giyelim, en lüksünü biz giyelim. En lüks şekilde yaşayalım, en iyi telefon benim olsun, en iyi araba, en iyi mal mülk benim olsun derdine düştük. Bu dertle birlikte dertlendik. İnsanları, kendimizi, benliğimizi maalesef kaybettik. Bize ihtiyacı olan insanlar geldi. Menfaatsiz, yardıma muhtaç olan insanlar. Ama biz onlara ne menfaati var diye çıktık, karşımıza getirdik ve onları da kendimizden uzaklaştırmak için elimizden gelen her şeyi maalesef yaptık. Komşumuza tahammül bile edemedik. Onu bırakın, asansörde bile giderken, komşumuzla birlikte asansörde giderken gidip onlara bir selam vermeyi dahi düşünemedik. İki kelam söyleyemedik. Ellerimizin, ayaklarımızın, uzuvlarımızın, organlarımızın değerini, kıymetini, sağlığını hiç düşünemedik. Hiç bunların farkına varamadık. Günlük yaşadık, anı yaşadık, durumu yaşadık fakat ötesini hiç düşünmedik. Yarın bize bu sağlık sıkıntısı gelir diye hiç aklımıza getiremedik. Aklımızın ve beynimizin, gözlerimizin, ellerimizin, ayaklarımızın değerini maalesef bilemedik. Komşusu açken tok yatan bizden değildir diyen Peygamber Efendimiz'i bile unutur olduk. Kur'an'ın bize vermiş olduğu rehberliği tamamen bir köşeye, bir kenara koyduk. Ne yaptık? Sonucunda kaybettik. Para kazanma çılgınlığına daldık. Doğadaki güzellikleri mahvettik. Doğada nefes alan insanları, hayvanları, böcekleri, canlıları ise hiç aklımıza maalesef getiremedik. Kalite giysiler aldık. En güzel yerlerde yemekler yedik, içtik, gezdik, tozduk. Elimize telefonu aldık ve aç var mı, susuz var mı diye düşünmeden onların hepsini paylaştık. Başkalarının ise canını çektirdik, moralini bozduk ve ulaşamayanların içine bir ukde olarak bunları bıraktık. Rahat öyle bir alıştık ki hafif bir sıkıntı geldiğinde hemen bunalıma girdik. Hemen canımızı sıktık. Hemen moralimizi bozduk. Ve evimizdekilerin, yanımızdakilerin değerini bilemedik. Peygamber Efendimizin şu güzel sözünü tamamen unutur olduk. Dünyalık işlerde kendinizden aşağıdakilere bakın, üsttekinize bak, üsttekilere bakmayın sözünü tamamen bir köşeye attık, bir kenara bıraktık. Bunlar için çabalarken ne oldu? Bir virüs geldi, hayatımızı darma duman etti. Dünya bile, şu yaşadığımız dünya bile koskoca kainatta, uzayda nokta kadar bile değilken biz insanoğlu olarak bu dünyada toz tanesi kadar değiliz. Aciz miyiz? En fazlasıyla. Muhtaç mıyız? En fazlasıyla. Boğulup ölüp kıyıya vuran bir çocuğun ve annesi babası öldükten sonra ormanda donan bir yavrucağın olduğu bu dünyada insan olalım, insan kalalım. Birbirimizi sevelim, birbirimize yardımcı olalım. En önemlisi kibirlerimizi, böbürlenmelerimizi bir kenara bırakalım. Kötülükleri iyiliklere çevirelim. Olumsuzlukları güzelliklere dönüştürelim. İnsanları kıyafetleriyle, giydiği veya kullandığı eşyalarıyla değil, kalpleriyle, yaptıklarıyla analiz edelim. Yaptıklarıyla birlikte değerlendirelim. Unutma ki en büyük servet ilim, akıl, sağlık ve ahlaktır.